Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Bu gördüğünüz fincan sizin kına falınız arkadaşlarım. İlk kez bakıyorum kanalımda. Biliyorsunuz kına elimize yaktığımız zaman enerjisi çok yüksek bir faldır. Ee, inşallah izleyenin niyetine güzellikler getirir. Bakalım ilk kez kanalımda izleyeceğiniz e, kına falınızda bakalım neler çıkacak. Ben ilk defa bakıyorum arkadaşlar. E, hepinize iyi seyirler diliyorum. Desteklerinizle e, benim yanımda durmaya lütfen devam edin. E, tabii ki niyetime abone olan, beğenen, yorum atan arkadaşlarımı dahil ederek hemen kına falınıza geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok bayağı da e, zorlanıyor şu anda ve açtık arkadaşlarım. Niyetinize olsun inşallah. Hemen şöyle içini bir gösterelim. Şu anda şunun şu kokusunu tahmin bile edemezsiniz. Çok güzel. Tahmin bile edemezsiniz. Çok güzel arkadaşlar. Çünkü kına sevenler vardır, sevmeyenler vardır tabii ki. Şöyle gördüğünüz gibi fincanınız. Evet arkadaşlarım. İlk e, tam şu noktadan başlamak istiyorum aslında. E, burada gördüğüm kadarıyla e, ve bana kına falınızın söylediklerine tek tek şahitlik edeceğiz. Kulak verin siz de arkadaşlarım. E, bir erkek fakat hacivat gibi durmuş. E, yani sizinle sürekli söz düellosu yaşayan e, ya da böyle e, sizinle uğraşmaktan zevk alan bir erkek çıkmış. E, yani onun sizle uğraşmasını siz de hoşunuza gidiyor. E, bunu tahmin edebiliyorum ama sevgili arkadaşlarım belli bir noktadan sonra da sizi sıkmaya başlamış artık. E, yani lay lay lom, evet uzun zamandan beri bu şekilde devam ediyor ama söyledikleri artık e, sizi sarmamaya başlamış. Ve bu kişiyle aranızdaki mesafeye bir mesafesi, bir mesafe daha ekleniyor aslında. Yani bu mesafeyi e, koyacak olan sizlersiniz arkadaşlarım. Demek ki sıkılmışsınız. Şimdi ay burada çok güzel bir salyangoz. Hemen göstermek istiyorum arkadaşlarım. Bakın. Bakın. Salyangoz ve hemen salyangozun başı kadın başı gibi çıkmış. Silüeti çıkmış arkadaşlarım. Ee, şimdi e, bu bayan salyangoz gibi oluşu demek ki bu kadının e, evle alakalı ya da arsayla ya da ailesinin malıyla mülküyle alakalı kısa zaman içinde bir şey yaşayacağı anlamını taşıyor. Özellikle bayan takipçilerim. Anneniz hayatta mı değil mi bilemiyorum ama onun malıyla mülküyle alakalı bir gelişme yaşanacak e, ve bu sizi ziyadesiyle mutlu edecek. Zaten e, belki anneniz vefat etmiş olabilir, Allah rahmet eylesin. E, ama size şu kadar söyleyeyim, sizi fazlasıyla mutlu edecek. Bakın fazlasıyla mutlu edecek maddi anlamda. İnşallah e, bu paranın da gelişi e, size en kısa sürede ulaşır diye düşünüyorum arkadaşlarım. Hemen falınıza ilerlerken Bir erkek e, ailesinin yanında durması gerekirken ailesinin yanında hiç durmamış. E, ailesi onun yanında bugüne kadar maddi manevi olarak hep durmuş ama bu kişi ailesinin yanında duramamış ya. Dışarıda vakit geçirmeyi e, daha çok zevk alıyor bu kişi. Yani hanenin işte içinde bir şey olsun, yani bu kişinin pek de fazla umurunda değilmiş gibi duruyor arkadaşlar ne yazık ki. Hanenin içinde ne olursa, ne olup biterse bu kulaklarını tıkıyor. Ama dışarıda bir şey olduğu zaman ilk başta koşanlardan, yani ailesine kadar yeteri özveriyi gösterememiş bir erkek var burada. Artık eşiniz midir, babanız mıdır bilemiyorum ama e, ve siz de gerçekten hep boynu bükük kalmışsınız. Belki o aranızdaki maneviyat, o sevgi e, hep yarım ve eksik kalmış arkadaşlarım. Siz fazlasıyla göstermişsiniz ama karşı taraf ne yazık ki bunu eksilte eksilte şu kadarcık bir sevgi e, tasarrufuna gitmiş. Ne yazık ki. E, o yüzden hani erkeklere bakış açınız e, belki bu yaşadığınız olaylardan dolayı biraz daha sert bir tutum takınabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi böyle baş aşağı giden e, bir erkek. Normalde bunun düz gitmesi gerekiyor. E, ama baş aşağı gidiyor. E, çünkü bir zarara uğrayacak. Bakın erkek takipçilerim, işiniz kendi işiniz mi bilemiyorum. Yoksa birinin yanında mı çalışıyorsunuz? Yani muhasebeyle alakalı, kesinlikle parayla alakalı bir durum. E, baş aşağı geliyorsunuz ya da böyle bir durum yaşayan arkadaşlarım var mı bilemiyorum. E, siz bir sıkıntıya düştünüz ya da düşeceksiniz maddi anlamda. E, bu tamamen işinizle alakalı bir durum. Yani hiç yapılmaması gereken bir şeyi yapacaksınız. Belki çok büyük bir hata yapacaksınız. Ki inşallah yapmazsınız ama e, merak etmeyin, e, siz büyük bir hata yapacaksınız ama e, size kol kanat gerenler olacak. Belki o iş yerinden mi, arkadaşlarınız, çevreniz mi? Çünkü sizin hiç ya, asla bugüne kadar yapmadığınız bir şey. Asla yapmadığınız bir şey. Böyle durumla karşı karşıya gelip maddi olarak baş aşağı geldiğiniz görüküyor arkadaşlarım. Şimdi adında ya da soyadında C harfi olan erkek ya da kadın takipçilerim. Yani bir şeyin gelmesini istemiyorsunuz ya. Gerçekten söylüyorum. Adınızda ya da soyadınızda C harfi varsa bir olayın, gerçekleşecek olan bir şeyin, bir olayın, bir kişinin ya da günü gelen borcunuzun, bu da olabilir, mümkün. Asla bir şeyin gelmesini istemiyorsunuz. Yani belki daha farklı konular, daha farklı sizi ilgilendirecek durumlar olsaydı belki gelmesini isterdiniz ama bu şeyin gelmesini istemiyorsunuz nedense. Çünkü bu ağır top gibi çıktı arkadaşlarım. Yani ağır top gibi sanki burada yapışmış gibi duruyor. Siz bunu atmaya çalıştıkça üzerinizden sanki sizinle birlikte her yere gidiyormuş gibi. İnşallah bunun da bir ferahlamasını yaşarsınız diye ümit ediyorum. Şimdi arkadaşlarım, Şöyle beli ince, e, belden yukarısı kilolu bir bayan çıkmış. Bacakları da ince, beli ince fakat belden yukarısı kilolu, toplu bir bayan. E, şimdi bu bayan tam yolun ağzında bekliyor, hesap sormak için bekliyor. E, ailesiyle alakalı hesap soracak, kendisiyle alakalı değil. Tamamen ailesiyle alakalı. E, eğer karşısındaki kişi buna e, doğru düzgün cevap verip olumlu ya da ılımlı cevaplar verirse amenna. Ama eğer karşı tarafın konuşmasına karşılık olarak ters tepkiler, ters sözcükler söylerse e, bu kadının hışmından korksun. Bakın hışmından korksun. O kadar söylüyorum. Çünkü bir sözü, e, iki lafı bu karşısındaki kişiyi yerle bir eder. O yüzden e, bu kadınla cesareti olan çıksın konuşsun. E, ama ılımlı bir şekilde konuşsunlar. Yani hani kavgayla gürültüyle, çünkü olabilecek olan bir şey değil. Eğer kavgayla gürültü girerse zaten işin içinden çıkamazsınız. Olaylar başka bir noktaya gider. Bir anne baba, bakın e, sevgili abilerim, ablalarım, siz ya torununuza ya da oğlunuza bir kız isteme merasimi yapacaksınız. Yani pek gönüllü olduğunuzu düşünmüyorum. Sanki zoraki gidiyor musunuz gibi. Hani yapacaksınız ama sanki zorakiymiş gibi sevgili arkadaşlarım. Şimdi ben hani ne, ne yapsak ne etsek de biz bundan vazgeçsek diye bakıyorsunuz ama e, karşı taraf, yani sizin artık torununuz mudur oğlunuz mudur bilmiyorum, oldukça ciddi gözüküyor. E, ve sizde şu saatten sonra yapabilecek pek bir şey kalmamış. Ama karşı tarafla yani hiç tanımıyorsunuz. Büyük bir sıkıntınız, probleminiz yok ama içiniz ısınmamış. Yani ya oğlunuzun, torununuzun yanına yakıştıramıyorsunuz ya da başka durumlar var sizin anlatamadığınız. O yüzden hani e, ayaklarınız sanki oraya giderken, gidecekken geri geri gidiyormuş gibi olacak. E, bu durumu yaşayacaksınız. Ama bence bırakın e, sevdiğiyle bazı şeyleri yaşayarak öğrensin. Olacaksa olsun, olmayacaksa da sizden kaynaklı olmasın. Eğer olmazsa yarın öbür gün sizin yüzünüzden olmadı, siz izin vermediniz, siz istemediniz diye sürekli söylenip duracak. O yüzden de e, bırakın kendisi yaşayarak öğrensin. Eğer zaten iyi birisi ise, hakkında da bu kişinin hayırlısıysa zaten olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlarım. Hadi bakalım. Tabağımız burada, tabağımız. Unutur muyuz hiç? Mümkün değil. Şöyle göstereyim arkadaşlarım, sizler de görün.
Yani burada ilk harfler ve aa, evet. Şimdi bakın arkadaşlar iki, iki Eylül'e kadar adında ya da soyadında S harfi geçen, baş harfi de olabilir. Bir kişiden bomba bir haberiniz var. Bu bir. İkincisi arkadaşlarım burada bol bol sayı ve harf çıkmış. Bunun hemen akabinde birli sayılarda yani bir, on bir, yirmi bir tarihlerde arkadaşlarım e, sizinle alakalı tamamen işinizle alakalı şu anda neyle meşgulsünüz bilemiyorum ama şu anda meşguliyetinizle alakalı neyle ilgileniyorsanız bununla alakalı güzel bir haber alacağınızı gösteriyor. Şimdi bir de dileklerinize bakmak istiyorum arkadaşlar sizin. Bir de şimdi dileklerinize, şu da dileklerinizle ilgili. Evet arkadaşlarım. Şimdi dileklerinizle alakalı e, niyetinize bir erkek ya da bir kadınla alakalı tuttuysanız, yaptıysanız e, bu erkek ya da bu kadın şu anda ilişki yönünden e, şanslı bir dönemdeler. E, sadece sizde bir cesaret kırgınlığı ya da bir ürkeklik, bir korkaklık olabilir. Yani konuşmak için nedense acele etmiyorsunuz, bekliyorsunuz, zamanını bekliyorsunuz. Ama bence e, bir an önce konuşmanız gereken kişilerle konuşmanız gerekiyor. Bu bir. E, ilkte, ilk dileğinizle alakalı şöyle bir şey var. E, tamamen parayla, maddiyatla, işle alakalı olan taraf tamamen ferah çıkmış. Hiçbir engeli yok. Hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlarım. Yeter ki siz biraz cesaretli olun. O hamlenizi yapın. Ondan sonra zaten e, neleri sizin beklediğini göreceksinizdir. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.